Efendim merhabalar. Arsamızın Balaban girişinden gidiş videosunu çekiyoruz. Hemen Balaban girişinde bu şekilde bir kemer göreceksiniz. Buradan devam ediyoruz. Sağ tarafımızda Balaban mezarlığı yer alır. Zaten çok yakın Balaban merkeze gideceğimiz arsa. Balaban'da elektrik, su, doğalgaz hatları mevcut. Kahvaltı mekanları, restoranlar yine aynı şekilde. Konum olarak İstanbul'a yirmi yirmi beş dakikada gidebiliyorsunuz. Balaban'ın en önemli özelliği bu. Çok da güzel bir doğası var. Bakın burada kahvaltı mekanları. Hem göl, hem orman, hem deniz manzarası hepsini bir arada bulundurur. Avrupa yakasının bence en güzel köyüdür. Bu gideceğimiz arsadan da bahsedeyim size. Bu şekilde köy meydanına geldiğimizde direkt aynı şekilde karşıdan devam ediyoruz. Atatürk heykelinin sol tarafından bu şekilde Profesör Metin Tufan Er Caddesi'ne bağlar. Buradan aşağı devam ediyoruz arkadaşlar. Yolun belirli bir kısmı asfalt. Tabii bu asfalt altyapılar arz talebe göre insanlar yerleştikçe, buraya imar açıldıkça belediye de hizmetlerini yapıyor. Ondan sonrası stabilize yolla takip edeceğiz. Ama zaten çok kısa. <clears throat> Burada yine aynı şekilde yol üçe ayrılıyor. Biz yine aynı şekilde ortadan devam ediyoruz. Sol taraftaki parsellere yakın zamanda imar geldi arkadaşlar. Bizim parselimizin yanına kadar geldi. Yani bir sonraki genişlemede imar alacak yer bizimki. Balaban'da kısa ve mutlak korumalara imar orta korumaya göre çok geç zamanlarda belki gelmeyebilir. Ama uzun bir zaman alır. Ama orta koruma, yani bu üzerine gideceğimiz arsanın orta koruma alanında olduğu için ve imarın hemen yanında olduğu için imara yakın zamanda girecek bir arsa. Biraz yağışlıydı üç dört gündür. Arkadaşlar parselimiz buradan başlıyor. Şu şekilde. Karşı taraftaki elektrik direğine kadar gider. Bu şekilde karşı tarafta yapıları göreceksiniz. Bahsetmiş olduğum imarlı arsalar, imar alan arsalar. Hemen ilk sırada o ilk sırada da biz varız.